Furkan aklından bir sayı tutuyor. Daha sonra sırasıyla aşağıdaki işlemleri yapıyor. Aklında tuttuğu sayıya dört ekliyor. dört eklenmiş halinin beş katını alıyor. Hangisi doğrudur demiş. Furkan'ın aklında tuttuğu sayı dört ise bulduğu sonuç yirmi dörttür diyor. dörde dört eklersek sekiz, sekiz ile beş çarparsak kırk olur. Bu yanlış. Furkan'ın aklında tuttuğu sayı iki basamaklı en küçük doğal sayı ise bulduğu sonuç altmıştır. iki basamaklı en küçük doğal sayı on. dört eklersek on dört, on dört ile beş çarparsak yetmiş olur. Bu da yanlış. Furkan'ın aklında tuttuğu sayı en küçük doğal sayı ise bulduğu sonuç yirmi beştir. Hayır, yanlış. Furkan'ın aklında tuttuğu sayı on ise bulduğu sonuç yetmiştir diyor. on, ona dört ekledik. on dört, beş katını aldık. yetmiş oldu. Doğru cevap D seçeneği bulunur. yirmi sorudan oluşan bir yarışmada her doğru cevap on puan kazandırırken her yanlış cevap beş puan kaybettirmektedir. Bu yarışma sonunda tüm soruları cevaplayarak altmış beş puan alan bir yarışmacı kaç soruya doğru cevap vermiştir diye soruyor. dokuz soruya doğru cevap verdiğini varsayalım. dokuz ile onu çarptım doksan. Geriye on bir soru kalır. on bir ile de beşi çarparsak elli beş. doksandan elli beşi çıkartırsak otuz beş gibi bir sayı olur. D olamaz. on biri ele alalım. on bir ile onu çarptım yüz on puan. Geriye dokuz tane yanlışım kaldı. dokuz ile beşi çarptım kırk beş. yüz ondan da kırk beşi çıkartırsak beş, altmış beş olur. Doğru cevap C seçeneği bulunur. dört farklı kutudaki bilyelerin sayısı sırasıyla altı, on, on altı ve yirmidir. Her bir kutuda eşit sayıda bilye olabilmesi için en az kaç bilyenin yeri değiştirilmelidir demiş. Hepsini bir toplayalım. altı, on, on altı ve yirmi. Toplarsak yirmi, otuz altı, kırk altı, elli iki olur. Daha sonra elli ikiyi dörde bölelim. on üç olur. Demek ki her kutuda on üç bilye olacak. O halde yirmilik bilyeden yedi tanesini buraya verelim altılığın yanına. O halde yedi tane bilye yer değiştirecek öncelikle. Daha sonra on altı bilyeden üç bilye de bu onluk bilyeye verelim. üç bilye de buradan değişecek. Toplamda on bilye yer değiştirir. Doğru cevap B seçeneği bulunur. Bir bilet kuyruğunda Ahmet baştan yedinci sondan beşinci sıradadır. Baştan yedinci sondan da beşinci sıradaymış. Şurada da Ahmet var. Buna göre bu kuyrukta kaç kişi vardır? Buradan yedi, buradan beş, ikisini toplayalım. on iki ama bir de kendisi var. O halde kendisini çıkartacağız. Kuyrukta on bir kişi vardır. Doğru cevabımız B seçeneği bulunur. Aşağıda Beşiktaş ve Galatasaray basketbol takımlarının oynadıkları bir maçta yaptığı sayılar verilmiştir.
Beşiktaş takımı maçı beş sayı farkla kazandığına göre ikinci çeyrekte kaç sayı yapmıştır diye soruyor. O halde önce Galatasaray'ın attığı sayıların toplamını bulalım. yirmi dokuz, yirmi bir de buradan geldi elli, altmış sekiz, altmış sekiz, on yedi ekleyelim. yetmiş sekiz, seksen beş. O halde Beşiktaş'ın doksan sayı yapması lazım. beş farkla kazanmış maçı. Toplayalım otuz, yirmi üç daha elli üç, yetmiş iki, on dokuzu toplarsak. O halde doksandan yetmiş ikiyi çıkartalım. O da on sekiz olur. Doğru cevabımız B seçeneği bulunur. Bu kafede portakal suyu on sekiz T L, gazoz on iki T L, sütlaç, sütlaç otuz üç T L ve tiramisu yirmi yedi T L'dir. Gelen hesabı aralarında eşit olarak paylaşıp ödediklerine göre her biri kaçar T L ödemiştir diye sormuş. Eylül, Zeynep ve Hayat portakal suyu içerken, yani demek ki üç tane portakal suyu içilmiş. O halde on sekizde üçü çarpalım. yirmi dört elde var iki, elli dört artı Zehra ve Aslı gazoz içmiştir. Gazoz da on iki T L'ydi. O halde yirmi dört T L olur burası. yetmiş sekiz T L olur toplamda. Eylül ve Zehra süt, sütlaç yemişler. Sütlaç otuz üç T L'ydi. iki ile çarparsak altmış altı olur. Artı e, Hayat, Aslı, Zeynep tiramisu yemişler. yirmi yedi ile üçü çarpalım, o da seksen bir olur. Topladığımız zaman yedi, sekiz, altı daha on dört, yüz kırk yedi olur. O halde toplamdaki ücreti bulalım. on beşin beşi elde var bir. yedi, dört daha on bir, bir de elde on iki, elde var bir. iki yüz yirmi beş olur. Her biri kaçar T L ödemiştir diyor. Toplamda kaç kişi var? Bakalım bir, iki, üç, dört, beş kişiler. O da dört kere beş yirmi, kırk beş T L olur. Demek ki kişi başı kırk beş T L ödemişler. Doğru cevap D seçeneği. dört farklı mesafenin her birinden üçer atış yapılacakmış. Hedefe isabet eden her atış için yarışmacılara aşağıdaki puanlar veriliyormuş. Toplamda iki yüz seksen puan alan Yeliz on metre atışlarının hepsini, yirmi beş metre atışlarının ise yalnızca bir tanesini isabet ettirmiştir. on metre atışlarından demek ki üçünü de isabet ettirmiş. yirmi beş metreden yalnızca birini isabet ettirmiş. Buna göre Yeliz on beş metre ve yirmi beş metre atışlarının toplam kaç tanesini isabet ettirmiştir diye soruyor. Buradan altmış puan, buradan da yüz puan elde edersek topladığımız zaman yüz altmış puan olur. iki yüz seksen puan almış, yüz altmışı çıkartalım. yüz yirmi puan alması lazım Yeliz'in diğer atışlardan. O halde mesela yirmi metre ve puanı elliymiş. on beş metre puanı otuz beşmiş. yüz yirmi puan almayı hesaplayalım. üç tanesini buradan vuralım ya da iki tane atışı buradan vuralım. yetmiş olur. Bir atışta buradan vurursak elli olur. Toplarsak yüz yirmiyi elde ederiz. Yani üç atışta e, aynı puanı elde edebiliriz. O halde doğru cevabımız A seçeneği.
Lokantaya giden üç arkadaş sırasıyla pide, Ali Nazik ve kebap yemişlerdir. Ee, ikisi birer su ve bir de meyve suyu içmiştir. Hesabı isteyerek garsonda elli T L bahşiş vermişlerdir. Buna göre üç arkadaş bu lokantaya toplam kaç T L ödeme yapmışlardır diyor. Pide, Ali Nazik ve kebap yemişler. O halde yüz altmış, yüz on ve altmış topladığımız zaman elde var bir, üç yüz otuz T L buraya vermişler. Artı ikisi birer su ve bir de meyve suyu içmişler. O halde yirmi artı kırk ve bir de elli T L bahşiş vermişler. To artı elli dememiz lazım. Toplayalım. üç yüz otuz, üç yüz elli, üç yüz doksan, dört yüz kırk T L ödeme yapmışlardır. Doğru cevap C seçeneği. Derya'nın Twitter'daki takipçi sayısı Ceyda'nın takipçi sayısının iki kat fazlasına. Ha, iki kat fazlasına ise o halde yüz yirmi artı iki yüz kırk olacak. Çünkü iki kat fazlasına demiş. üç yüz altmış tane. Buse'nin takipçi sayısının yüz fazlasına eşitmiş Derya'nınki. O zaman Buse'nin de iki yüz altmış tane takipçisi var. Bize Ceyda ile Buse arasındaki farkı soruyor. Buse iki yüz altmış, Ceyda yüz yirmi. Aradaki fark yüz kırk olur. Doğru cevap D seçeneği bulunur. Bir toptancı dört gömlek satın alana bir gömlek hediye etmektedir. Hediye gömleklerle birlikte yüz gömlek alan bir mağaza sahibi hediye olarak kaç gömlek almıştır diye soruyor. Öncelikle dört gömleğe bir gömlek hediye ise demek ki beş gömlekte bir gömlek hediye. O halde yüzün içerisinde kaç tane beş var ona bakalım. yirmi tane beş var. O halde yirmi tane gömlek de hediye olacak. Doğru cevap C seçeneği bulunur. Deniz kalem almak için kırtasiyeye gitmiştir. Kırtasiyede iki farklı markaya ait kalemlerin farklı sayıda kalem bulunan paketlerde satıldığı görülmüştür. Aşağıdaki kırtasiyede <clears throat> satılmakta olan iki farklı marka kalem için paketlerdeki kalem sayıları ve fiyatları verilmiş. Üçlü paketler ve şeyler verilmiş. Deniz kırtasiyeden hangi marka kalemi hangi paket şeklinde alırsa bir kalemin fiyatı yirmi yedi T L'ye gelir demiş. O halde seçeneklerimizi inceleyelim. X marka kalem üçlü paket diyor. yetmiş iki üçe bölmem lazım. iki kere üç altı, on ikide üç dört. Burada yirmi dört T L'ye gelir. A olmaz. Y marka kalem altılı paket diyor. Y marka yüz altmış iki T L. yüz altmış ikiyi altıya bölelim. iki kere altı on ikiye çıkarttığımız zaman kırk iki. kırk ikinin içerisinde altı yedi kere altı kere yedi kırk iki. Gördüğünüz gibi yirmi yedi T L'ye denk geldi. O halde doğru cevabımız B seçeneği.
Deniz bir paket X marka, bir paket Y marka kalem almıştır. Aldığı X marka kalemlerin de Y marka kalemlerin de bir tanesinin aynı fiyata geldiğini geldiğine göre diyor toplam kaç tane kalem almıştır diye soruyor. Üçlü paketlere bakalım. doksanı üçe böldüğüm zaman burada bir kalem otuz T L olacak. yetmiş ikiyi üçe bölelim. Bir kalemin fiyatını bulabilmek için yirmi dört T L olacak burada. üçe böldüğümüz zaman bir kalem. yüz yirmi altıyı altıya bölelim. Burası zaten yirmi bir T L olacak. yüz altmış ikiyi altıya bölelim. yirmi yedi T L olacak burası. yüz sekseni ona bölelim. on sekiz T L. iki yüz kırkı ona bölelim. yirmi dört T L. O halde burada da yirmi dört T L, burada da yirmi dört T L. T L. O zaman X market, markadan üçlü paket, Y markadan onlu paket almış. Toplam kaç kalem almıştır diye soruyor. Topladığımız zaman on üç kalem almış. Doğru cevap C seçeneği.